Selamun aleyküm canlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlerim var sizlere. Öyle böyle değil. Ama öncesinde son paylaşmış olduğum video için iki bin like istemiştim. Gelmedi ama bin sekiz yüz like gelmiş. Bu da ciddi bir rakam. Hepinize çok teşekkür ediyorum. M L B B ile ilgili efsane bom... He? Bir saniye. Alo. Efendim? Evet benim Osman Bülbül YouTube. Monton mu? Buyurun. Yarınki videom için daha da bomba haberler mi var? Ciddi mi diyorsunuz? Tamam Monton Reis ama benden de... Ama dur, dur bir saniye dur. Benden... Da... Bir dakika dinler misin beni ya? Tamam. Bak benim de senden bir isteğim var. Eyvallah sağ olasın. Bomba haberleri paylaşmaya devam ediyorum ben. Ama tek bir ricam var. Ya şu kostüm etkinlik ekibiniz çalışıyor ya. Şu eşleştirme sistemiyle ilgilenen ekibiniz var ya. Onların da bir kulağını çekin de. La millete gına geldi. Ya düzeltin şu... Ya bırak abi. Düzeltin şu eşleştirme sistemini artık da. Yeter, insanlar oyuna girmiyor ya. Etkinlik falan filan yetmiyor artık. Tamam halledin siz hadi. Neyse canlar, eşleşme sistemi de düzelecek inşallah zamanla. Bu videoya iki bin like gelir mi? Ya gelmese de canınız sağ olsun. Haydi videoya. Aamon kahramanı için kostüm anketi vardı. Ankette kostümlerden birisi kolektör ya da epik olarak gelecekti. Artık kesinleşti diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz özellikle şu sağ tarafa odaklanmanızı istiyorum. Bu kostüm Aamon kahramanına sekiz yüz doksan dokuz elmaslık bir kostüm olarak bu yıl içerisinde gelecek. Çünkü yeni yılda Aamon kahramanı için bir kostüm daha göreceğiz. Lansman haftasına özel indirimi olacak. Uygun fiyatı da Aamon kahramanının epik kostümünü alabileceğiz. Aamon kahramanı için de ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm anketi var. Ankette kostümden birisi seçilip kahramanımıza yeni bir kostüm olarak gelecek. Epik mi olacak, farklı türde mi olacak henüz detay yok. Ama bu kostümün gelişi iki bin yirmi beş yılını rahat bulacaktır canlar. Benedetta kahramanı için böyle bir kostüm anketi var. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi kahramanımıza ilerleyen günlerde gelecek olan yeni bir kostüm olacak ve Benedetta için gelmesi planlanan All Star kostüm ve bunun dışında Squad kostümleri de mevcut. Uzun lafın kısası Benedetta için önümüzdeki günlerde üç kostüm birden göreceğiz. Gord kahramanı için böyle bir epik kostüm gelecek. Bu kostüm dışında Gord kahramanına önümüzdeki günlerde bu üç kostümden birisi gelecek. Yıldız üyelik ya da spesyal kostüm olarak konuşuluyor. Hanzo kahramanının revamp yediğini biliyorsunuz. Yeni hali alt kısımdaki gibi olacak ve Hanzo ile ilgili de yeni kostüm anketi var. Ankete geçmeden önce ekranda görmüş olduğunuz bu kolektör kostüm hakkında bilgi vermek istiyorum.
Hanzo'ya gelen revamp nedeniyle Mobile Legends oyunu Hanzo kolektör kostümünü yeniden tasarlıyor. Oyunumuza gelecek canlar ama yine tarihi maalesef belli değil. Hanzo kolektörün durumu belli değilken Mobile Legends oyunu ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm anketini paylaştı. Gerçekten kostümlere baktığımız zaman hepsi birbirinden fena. Acayip süper kostümler. Belki de bu kostümler kolektör ya da üstü olacak kostümler. O yüzden ne türde geleceğini henüz kestiremiyorum. Leomord kahramanı ile ilgili böyle bir kostüm anketi vardı. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi kahramanımıza spesyal, epik ya da on bir on bir kostüm olarak gelecekti. Bu anket sonuçlandı canlar. Anketin kazananı ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm oldu. İlerleyen günlerde oyunumuza epik ya da kolektör bir kostüm olarak gelecek. Melisa kahramanı için de böyle bir kostüm anketi vardı. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi kahramanımıza Cadılar Bayramı kostümü olarak gelecek. Pous kahramanı ile ilgili geçtiğimiz günlerde bir anket vardı. O anketin kazananı ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm oldu. Elite, Special ya da Star kostümü olarak beklerken Mobile Legends oyunu ekranda görmüş olduğunuz bu anketi paylaştı. Bu anketteki kostümlerden birisi Pous kahramanına gelecek olan yeni bir kostüm olacak. Rabi kahramanının bu kostüm anketinden sizlere bahsetmiştim. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Ramazan bayramına özel bir kostüm olarak gelecekti ki Mobile Legends oyunu bir anket daha paylaştı. Ekranda görmüş olduğunuz bu iki kostümden birisi de kahramanımıza ilerleyen günlerde gelecek olan kostümlerden birisi olacak. Selena kahramanının bu kostümünü soran, merak eden birçok kişi olduğunu biliyorum. Forum sitelerinde araştırmalar yapıyorum. En son araştırmalarıma göre M L B B oyununun bu kostümü Ans'ın getireceği bilgisine ulaştım. Bu yıl içerisinde tarih veremesem de Ans'ın oyuna gelecek olan süre sınırlı epiklerden birisi olacak. Lansman haftası özel indirimde olacak. Bunun dışında ekranda görmüş olduğunuz bu kostümlerden birisi ankete henüz sonuçlanmadı. Selena kahramanına gelecek olan yeni Zenith kostümü olacak ve Zenith serisinin yeni kostümünün gelmesi de çok yakın. Tarih bilgilerine ulaşınca detayları paylaşacağım. M L B B oyunu yeni bir kostüm serisi getirecekmiş. Team kostümü. O timin içerisinde ekranda görmüş olduğunuz Sisi'nin bu kostümü, Eudora'nın bu kostümü, Lancelot'un bu kostümü, Lesley'in bu kostümü ve Lila'nın bu kostümü olacak. Nasıl bir tim olacak çok merak ediyorum. Bununla ilgili detaylar çıktıkça da sizlerle paylaşıyor olacağım. Haberlere geçmeden önce kısa çok önemli bir bilgi. Birçok kişi etkinliklere binlerce elması gömdüğüm için elması nereden aldığımı soruyor. Elmas alma tercihim hızlı, güvenilir, uygun fiyatın adresi Onsra Shop oluyor. Sizler de bu videonun açıklama ve yorum kısmında bulunan Onsra Shop linkime tıklayarak profilime geleceksiniz. Buradan Onsra Shop'a kaydınızı yapın ve profilimi takip edin. Çünkü burada Star Wars etkinliği ile ilgili Star Wars kostümlerini dağıtacağım. Bayağı bir kişi, o yüzden takip etmeyi unutmayın. Elmasınızı alırken de tercihiniz Onsra Shop olsun. Her türlü ben yanınızdayım. Bir durum oldu mu basarız orayı.
Star Wars etkinliği ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Mobile Legends oyunu Star Wars etkinliğini Eylül ayının yedisinde orijinal sunuculara getirecek. Eylül ayının yedisinde gelecek olan Star Wars etkinliği Kasım ayının ikisinde kalkacak. Yani bayağı uzun bir süre orijinal sunucularda yerini alacak. Yeni gelecek olan Star Wars etkinliğindeki Kimi, Alucard, Argus, Cyclops Star Wars kostümlerinin animasyonları ile ilgili Mobile Legends oyunu optimizasyon işlemi yapacak, geliştirmeler yapacak ve Star Wars kostümlerini ekranda görmüş olduğunuz maliyetlerde arkadaşlarınıza gönderebileceksiniz. Tabii ki gönderim yapabilmek için öncelikle göndereceğiniz kostüme sahip olmanız gerekiyor. Uzun süreli gelecek olan Star Wars etkinliğinin Part bir Premium tedariği on dört Eylül'de, Part iki Premium tedariği ise yirmi sekiz Eylül'de gelecek ki mükemmel haberlerim daha olacak ama önce şunları söyleyeyim. Part bir, Part iki Premium tedarik görevleri oyuna giriş yaparak bir bilet, elli elmas yükleyerek iki, yüz elmas yükleyerek iki, iki yüz elli elmas yükleyerek üç, yüz elmas harcayarak bir, iki yüz elli elmas harcayarak iki, beş yüz elmas harcayarak üç olmak üzere toplamda on dört bileti Part bir Premium tedarikten alacağız. Part ikiden de on dört alacağız. yirmi sekiz bilet edecek. Ön kayıt kutusu da gelecek. O kutudan da bir bilet alacağız. Toplamda yirmi dokuz bilet olacak. Etkinliğin uzun olması sebebiyle Mobile Legends oyunu Part üç Premium tedariği getirme ihtimali çok yüksek. Part üç Premium tedariğin gelişi kesin değil. Büyük bir ihtimalle gelecek ama kesin bir şey yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Mobile Legends oyunu biletler toplayabileceğimiz farklı etkinliklerde getirecek. Böylelikle etkinlikten istediğimiz kostümleri almak daha uyguna gelecek. Uzun süredir beklediğiniz Star Wars etkinliğinin ödül havuzunda ekranda görmüş olduğunuz gibi Lesley'in kostümü olacak. Çarkepik kostümleri de görüyorsunuz. Lesley ile birlikte Granger'ı da buraya ekleyebilir Mobile Legends oyunu ya da Lesley'i kaldırıp Granger'ı da getirebilir. Ama Granger kahramanının revampta oluşu gelme ihtimalini bayağı bir düşürdü. Legend kostüm buradan almak bin puan. Çarkepik kostümleri almak dört yüz puan. Ekranda gördüğünüz Change, Saber, Roger, Gatotkaca, Chou, Hanabi, Leomord, Claude, Alice, Selena, Kaja, Alpha, Zax, Kerry gibi kahramanların da çarkepik kostümleri etkinliğin ödül havuzunda olacak. Fanny çarkepik kostümü de buraya eklenecekmiş arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz Star Wars etkinliği bomba gibi geliyor. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde bütün Star Wars kostümlerini aldığım mükemmel bir video kanalda olacak. Hatta Part bir, Part iki Premium tedariklerinin çekilişini Discord sunucumda yapacağım. Buna ek olarak Star Wars kostümlerini de Discord sunucusunda ve Onsra Shop'ta yapacağım çekilişle birlikte de siz değerli abonelerime dağıtmaya devam edeceğim. Gelişmeler oldukça sizlere aktaracağım.
Bu kısmı can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Karma çok önemli etkinlik gelişmeleri var. Kişinden ses su etkinliği bildiğiniz üzere ertelendi. Ertelenme sebebi telif hakkı ve farklı sorunlar. Bu nedenden dolayı Mobile Legends oyunu kostümlerin her birini tek tek inceleyip gözden geçirip sorunları düzeltiyor. Form sitelerindeki veriye göre bu etkinlik iki bin yirmi beş yılının Haziran aylarına ertelendi. Ama test sunucularına sürekli etkinlikle ilgili veriler geliyor. Skill düzenlemeleri, ses efektleri, bunların gelişi belki etkinliği daha erkene de çekebilir ve etkinlikte yeni düzenlemeler de yapılacakmış. Ödül havuzuna farklı çark epik, kolektör epik kostümler eklenecekmiş. Farklı bir algoritmaya da sahip olacakmış. Bununla ilgili detaylar çıktıkça sizlere vereceğim. Ağustos ayında gelmesi planlanan bu etkinliğin ertelenişi bu ayı birazcık boşta bırakmış olabilir ama farklı gelişmeler de var. Özellikle Aspirant etkinliğinin premium tedariğinden bahsedenler çok oluyor. Etkinlik takvimine baktığımız zaman on altısında Mobile Legends oyunu bize ücretsiz beş bilet verecek. Bunun dışında Mobile Legends tarafından resmi olarak açıklanmayan bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Aspirant etkinliğinin süresinin uzun olması nedeniyle Mobile Legends oyunu Part üç premium tedarik getirebilirmiş. Biraz önce de söylediğim gibi bu Mobile Legends tarafından açıklanan resmi bir bilgi değil ama geçtiğimiz etkinliklere baktığımız zaman Mobile Legends oyunu Aspirant için Part üç premium tedariği getirdiği dönem olmuştu. Belki yine getirebilir. Şu an için kesin olan şey bu beş bilet ve bununla ilgili de çok ilginç detaylar dönüyor. Aspirant için verilecek beş bileti maç atma, oyuna giriş yapma gibi bu tarz görevleri yaparak elde edeceğiz. Ama Mobile Legends oyunu bizlere sürpriz yapıp hani M L B B X Jujutsu Kaisen, M L B B Ruh Konakçıları bu tarz etkinlikte de bunu getirmişti ya. Maç attıkça enerjiler topluyordunuz. Alt bardan da buradan da biletler topluyorduk. Bu mantıkta bu etkinliği getirerek bilet sayısını arttırma ihtimali de varmış. Böylelikle buradan on aspirant bileti de alabilirmişiz. Bunlar tabii ki de form sitelerindeki varsayımlar olduğu için zamanla neyin ne olacağını göreceğiz. Sizler yine de her ihtimale karşı aspirant etkinliğine direkt hemen para gömmeyin. Alacağınız kostümler varsa bekleyin. Etkinliğin bitmesine bir hafta kala baktınız ki bu söylediğim etkinlikler gelmedi, o zaman gereğini yaparsınız. Mobile Legends oyunu mükemmel bir işbirliğiyle karşımızda olacak. Dönüşü yok. Çok yakında işbirliğiyle ilgili detaylar çıkacak. İşbirliğimizin adı M L B X Hunter x Hunter. Bu animeyi, oyunu bilen birçok kişi vardır. Efektif, güzel kostümler bizleri bekliyor. Animeden, oyundan oyunumuza gelecek olan karakterler ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bu Kurapika, bu Killua, bu Gon, bu da Hisoka. Peki hangi Hunter x Hunter karakteri M L B B'de kime kostüm olarak gelecek? Hunter x Hunter'daki Gon karakteri Mobile Legends oyunundaki Alus'a kostüm olarak gelecekmiş arkadaşlar. Baktığımız zaman gerçekten benzerlikler var. Biliyorsunuz Alus ultisini kullandığındaki halini düşünün. Yani yere böyle vuruyor falan. Bayağı bir benziyor. Daha sonrasında Killua'da Julian'a gelecekmiş. Zaten Killua'nın bu özelliklerine baktığınız zaman Julian'a gelmemesi için hiçbir sebep yok. Yani bu karakterler o kadar uyumlu ki hem Alus hem Julian'a gelecek olan kostüm bayağı ilginç, bayağı güzel arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Tam Julian'lık. Kurapika karakteri ise Julian'a benzetiliyor ama Argus'la bağdaştırılmış arkadaşlar. Animeyi, oyunu bilenler daha iyi anlayacaktır. Mesela Argus'un ultisi, ikinci skill'i falan uyumlu deniliyor ve biz de izlediğimiz zaman yani ikinci skill uyumu, belki bu ulti efekti olabilir. Hani ultisini böyle açtığı zamanki efekt falan, yani bu yönden Argus'a gelebilir arkadaşlar. Bakacağız, ileride daha kesin detaylar çıkacaktır ama kesin olan şu: bu anime kesinlikle geliyor Mobile Legends'a. Ve son olarak da Hisoka kostümü Harley kahramanına gelecekmiş. Ultisi Harley'e çok benzetiliyor. Minstar'la ilgili de bir bağdaştırma söz konusu. Bazı karakterler tam oturmamış ama Alus olsun, Julian olsun, bu ikisi oturmuş, geri kalanı değişiklik gösterebilir. Bilginiz olsun. Şu anda zaten bütün detayları izliyorsunuz. Harley'e mi Minstar'a mı daha iyi gidiyor? Bakacağız arkadaşlar. İlerleyen günlerde detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Yeni anime işbirliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Hazır animelerden bahsetmişken geçmiş anime kostümleri var ya oyunumuza gelen. Onların devamı geliyor canlar. Mükemmel haberlerim olacak ama diğer videolarda. Sakın bu videoya like, yorum atmayı unutmayın. Evet canlar, bu videoda bu şekilde, umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Like atışınız, yorum yapışınız, kanala abone olup bildirimleri açışınız benim için büyük bir moral, motivasyon kaynağı. Tabi bunlar yüksek olunca videolarda görürsünüz. Yaparsınız siz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.